Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Motosiklet ile Hayatta Kalma Sanatı adlı video serimizin ilk dört bölümünde önce işin mantığını, sonra başrol oyuncusunu, sonra da bu mantık çerçevesinde güvenli ve sorumlu trafik paylaşımını irdelemiştik. Eğer izlemediyseniz yukarıdaki linke tıklayarak öncelikle ilk dört bölümü izlenmenizi tavsiye ederim. Her bölümde bir sonraki konulara altlık oluşturacak, farkındalığınızı artıracak ve konuları daha iyi özümseyecek önemli detaylar bulacaksınız. Bu bölümde ise Motosiklet ile Hayatta Kalma serisinde motosiklet sürüş detaylarına giriyoruz. Takdir edersiniz ki trafiği, kullandığımız aracı, konumlanmayı ve saygı çerçevesinde kurallara uymayı bilmeden yalnızca sürüş yöntemlerini bilmek kaostan başka bir şey yaratmayacaktır. Bu kapsamda hazırladığım önceki bölümler sonrasında artık bu bölümümüze giriş yapabiliriz. İyi seyirler. Arkadaşlar, motosiklet üzerindeyken karşılaşabileceğimiz riskleri yönetmeyi, dikkatimizi verimli kullanmayı, giyim kuşam modasını ve konumlanmayı öğrendik. Demek ki sıra geldi bunları uygulamaya. Artık siz hazırsınız. Ya motosiklet? Motosikletimize binmeden önce her zaman kontrol etmemiz gereken altı temel öğe olduğunu unutmayalım. Bunları gelin hep birlikte inceleyelim. Bu altı temel öğe lastikler, yakıt, yağlar, sıvılar, elektrik aksamı, hasar ve şase kontrolüdür. Bunlardan lastikler havalara uygun mu? Jantların durumu nasıl? Lastik yapısı iyi mi? Kılcal çatlaklar vesaire var mı? Çivi, delik, yarık var mı? Diş derinliği uygun mu? Üretim tarihi yani güvenli kullanım süresi devam ediyor mu? Şeklinde kontrollerden geçer. Diğer bakmamız gereken yakıt durumu ise günlük sürüşümüze yetecek yakıtımız var mı? Benzin depomuz hep dolu olması lazım. Cebimizde paramız var mı? Zorlu durumlarla karşılaşmamak için bunu da mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Diğer bir öğe ise yağlar. Motorunuzun yağı, fren hidrolikleriniz ve amortisör yağlarınız tam mı? Hortumlarda sızıntı var mı? Bunları kontrol etmeliyiz. Motosiklete binmeden önce bu altı öğeyi tek tek kontrol etmeliyiz. Bunlardan dördüncüsü ise sıvılar. Soğutma suyunuz tam mı? Kaçak, sızıntı var mı? İçme suyunuz var mı? Evet, içme suyunuz var mı? Ne demiştik? Hipotermiye karşı devamlı su içmeliyiz.
Beşinci konu ise elektrik aksamının bakımı. Motosiklete binmeden önce farlarımızı, sinyallerimizin yanıp yanmadığını, fren ışıklarını kontrol ediyoruz. Sigortalarımız sağlam mı? Çalışmayan bir elektrik aksamımız var mı? Tüm kumandalar çalışıyor mu? Akümüzün gücü yeterli mi? Yoksa zor mu alıyor? Bunu da özellikle sürüşümüze başlamadan önce kontrol edeceğiz. Ve sonuncu kontrolümüz ise genel motosiklet hasar kontrolü. Zincir ve dişlilerimiz sağlam mı? Yağlı mı? Bu zincirimizin yağlanma konusu çok önemli bir konu arkadaşlar. Direkt güvenliğimizle alakalı. Motosikletimizi her iki depoda bir, yani yaklaşık beş yüz kilometrede bir yağlamamız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Temizleyip yağlayacağız. Motor üzerinde herhangi bir kırık parça, kopması, çatlak, eksik ve gevşek civata var mı? Bunda rutin bakımlarımızda her zaman özellikle civatalarımızın gevşekliğini kontrol etmeliyiz. Aynalarımız, rüzgar camı sağlam mı? Bize göre ayarlı mı? Disklerimiz temiz mi? Fren disklerimiz sağlam mı? Orta sehpamız veya ayak mekanizmamız sağlam mı? Bunları kontrol ettikten sonra son bir kez motosikletimizin çevresinde dönüp hem motosikletimizin hem de çevremizin kontrolünü yaptıktan sonra artık motosikletimize binebiliriz. Şuna emin olun ki savaşı iyi komutan değil, düşmanını iyi tanıyan, planı olan ve destek kuvvetleri sağlam olan komutan kazanır. Napolyon Bonaparte bunu demiş. Bütün bunların tamam olduğundan emin olduktan sonra geçiyoruz motosikletimizin üzerine. Özellikle motosiklete binerken motosikletin yan ayakta olmasına dikkat ediyoruz. Motosikletin daima sol tarafından biniyoruz ve gidonumuzu kavruyoruz. Ön freni sıkıyoruz. Sonra sağ ayağımızı önce dizden kırıp kendimize çekiyor. Sonra bacağımızı diğer tarafa atarak sele üzerine dikkatlice oturuyoruz. Oturuş pozisyonumuz ise şöyle. Öncelikle motosiklet selesinin mümkün olduğunca ön tarafına oturmalıyız. Ama kesinlikle tankın üstüne çıkacak şekilde değil. Bu pozisyonu birazdan anlatacak olduğum el ve ayak pozisyonları ile birlikte sizin motosiklet üzerin, motosiklet ile aranızdaki ölçü oranları belirleyecek. Şimdi geçelim ayakların pozisyonuna. Ayak tabanında parmakların, özellikle de baş parmağın ayağa bağlandığı bölgede bulunan bir küresel çıkıntı var. Bunun Türkçe karşılığını bilmiyorum ancak İngilizce'de bunun adı futboldur. Yani ayak topu. Topuk değil, unutmayın. Ayak topu. Ben de bunu böyle anlatacağım.
İşte motosiklet peglerinde ayaklarımızın temas edeceği nokta tam da burasıdır. Cruiser, chopper, scooter kullananlar ise istedikleri gibi basabilir. Çünkü biliyorsunuz daha önceki videomuzda bu tip motosikletlerde ayağa herhangi bir yük binmediğini söylemiştim. Ve bu durum motosikletimizin dinamiklerini etkilemeyecektir bu tür motosikletlerde. Yük sadece selededir. Sonuç olarak motosiklet üzerindeyken peglere ayak topunuz ile ayaklar motosiklete paralel şekilde basmalıdır. Öyle skuterlarla damacana taşıyan bakkal çırakları gibi ayakları kesinlikle dışarı doğru açmamalıyız. Viraj işlerinde iken ayağımızın bir cisme ya da asfalta takılması bilek kırığı ve hatta muhtemelen denge kaybıyla sonuçlanacaktır. Ama aslında peglere ayak topu ile basmanın asıl amacı ayak, bilek ve dizlerini ayak topunuzdan aldığınız güçle tıpkı bir amortisör gibi kullanmanıza yaramasıdır. Böylelikle bozuk yol şartlarında ya da kasislerde bacak, bacaklarınızdan güç alarak kalçanızı birkaç santim yukarı kaldırabilir, omuriliğinizde gelecek ani yükleri minimuma indirmiş olursunuz. Crossçuların ayakta kullandığı motosikletleri aklınıza getirin. Şimdi bir deney yapalım. Ayak topunuzun üstüne basarak topuğunuzu yukarı kaldırın, aşağı kaldırın. Kaval kemiğinizin arkasında kasları hissedebiliyor musunuz? İşte bu kaslar alttan gelen tüm yükleri absorbe eden kaslardır. Ama ayak tabanınızdan aldığınız kuvvetle topuğunuzu kaldıramayacağınız gibi bu kaslardan da faydalanamazsınız. Bir diğer avantaj ise viraj içinde panik durumlarda arka frene basmanız engellenecektir. Bunun da tehlikesini bir sonraki derste anlatacağım. Ve bir de viraj tekniklerinde peglerden nasıl faydalanacağımızı göreceğiz. Ayakların pozisyonunu öğrendiğimize göre şimdi pegler üstünde ayağa kalkıp kendimizi olduğumuz yere bırakıyoruz. Ve işte oturacağımız yeri de bulmuş olduk. Hepsi bu. Ne öne ne arkaya. Motosikletin tipine göre bacak aramızın tank ile arasındaki mesafe yaklaşık bir yumruk genişliği kadar olacaktır.
Şimdi dizlerimizle tankın yanlarına sonsuza kadar yapışıyor ve tatlı sert sıkıyoruz. Motosiklet dizler ile tutulur, eller ile değil. Bunu asla unutmayınız. Peki eller ne işe yarar? Eller sadece bir dümen kolu gibi çalışır. Ve elbette onları da konumlandırmanın incelikleri vardır. Gelelim bunlara. Bir defa gidon yani elcikler bir hanımın küçük bir çocuğun elini tutarcasına yumuşak bir şekilde tutulur. Eğer gidonu gergin bir şekilde tutarsanız kasılan kaslarınız işlev yapamaz hale gelir ve bu motosikletin viraj kabiliyeti çok zayıf arkadaş demeye başlarsınız. Şimdi şöyle yapalım. Eliniz, omzunuz relax olsun. Dirsekleriniz esnek ve kilitle, kilitlenmemiş olsun. Bileklerimiz bükülmemiş, ellerimiz yeteri kadar ileri uzatılmış olsun. Dört parmağımızla fren ve debriyaj manetlerini kavrayacak şekilde elciklerin üstüne koyalım. Avucumuzun içini şekli bozulmadan parmaklarımızla elciği kavrayın. İşte elin pozisyonu da budur. Bilekler düz, dirsekler kırık, omuz serbest, gergin değil. Hangi tip motosiklete binerseniz binin, geriye kalan tek şey relax olmaktır. Bunun için dizlerinizi sıkın ve sırıtın. Ciddiyim. Kaslarınızı gevşek, gevşetmek için sırıtın ve sürüş sırasında dirseklerinizi açıp kapayarak relax olduğunuzu onaylayın. Çoğu motosikletçinin başına gelen karpal tünel sendromu motosikletin yanlış tasarımından değil, sizin vücudunuzun doğasına aykırı hareketlere zorlamanızdandır. Motosiklet boynuzlarından tutup zapt etmeye çalıştığınız bir boğa değil, güç değil, teknik işidir. Fren nasıl sıkılara gelelim. Fren dört parmakla ve progresif olarak, yani kararlı ve gittikçe artan bir basınçla yeterli sonuç alıncaya kadar sıkılır. Ben buna limon tekniği diyorum. Tıpkı limon sıkar gibi. Ayrıca bir de çokça tercih edilen iki parmakla sıkma tekniği vardır. Ancak bu bir yarış tekniğidir. Çünkü yarışta motosikleti durdurmak söz konusu değildir. Amaç hızlı gitmektir. İki parmakla hassas bir sıkma yapılamayacağı gibi frenlemenin ilk basamağı olan gaz kesmede iki parmakla fren tutulurken imkansızdır. Gaz açıkken birden frene dört parmakla asılın.
Bakın gaz kapandı değil mi? Ayrıca ani bir frende son iki parmağın manetle elciğin arasında kalması da frenlemenin tam yapılamamasına sebebiyet verir. Şimdi sol elimizin baş ve işaret parmaklarını açalım. Baş parmağı elcikmiş gibi kavrayıp önce iki, gördüğünüz üzere, sonra da dört parmakla işaret parmağını manetmiş gibi sıkalım. Aradaki hassasiyeti, kaslarınızdaki gerginlik farkını hissedebildiniz mi? Geçelim debriyaja. Şimdi aynı el deneyini diğer elimizle yapalım. Elciği kavradık. İşaret parmağımızı önce iki, sonra da dört parmağımızla sıkıyoruz. Burada da manet tek seferde çekiliyor. Ancak bırakırken kavrama noktasına gelindiğinde hassas davranıyoruz. Bu ise kullandıkça alışılabilecek bir şey. Fren sıkmayı, debriyaja hükmetmeyi öğrendik. Yavaştan yürümeye başlayalım artık. Tabii bunu da bir sonraki dersimizde öğreneceğiz. Geldik beş numaralı dersimizin sonuna. Bu konuyla ilgili kısa bir özet geçelim. Ne yapıyormuşuz? Önce motosikletimizi tanıyoruz. Doğru sürüşün doğru oturuşla olduğunu biliyoruz. Üzerindeyken relax oluyoruz ve bunun için sırıtıp ve tekrar relax oluyoruz. Beni izlediğiniz için önce iki, sonra da dört parmağımızla sıkıyoruz. Burada da manet tek seferde çekiliyor. Ancak bırakırken kavrama noktasına gelindiğinde hassas davranıyoruz.